Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, dinimiz İslam'ın en temel vasıflarını şöyle hatırlayıversek deriz ki dinimiz adalet dinidir, merhamet dinidir, iyilik dinidir, ilim ve irfan dinidir. İlim ve irfan dini olunca hakikat üzerine bina edilir. Sihir, büyü, nazar ve böyle kötü falcılık gibi şeyleri de elinin tersiyle dışarıda bırakır. Tabii elinin tersiyle dışarıda bırakmasının yanında bize bir surede de nasıl korunacağımızı Rabbimiz öğretir. Felak suresi işte bunun tam da anahtarıdır. Sihir, büyü, fal gibi böyle bitat olan, hurafe olan, Müslümana yakışmayan bir pozisyonla karşılaştığımızda kendimizi korumak için deriz ki Ya Rabbi, felağın sahibi sensin, Rabbi sensin, yaran sensin, kainatın her şeyinin maliki sensin. Ya Rabbi, böyle büyü yapıp üfürükçülerin şerrinden, kötülüklerin şerrinden, her türlü sihirin şerrinden sana sığınırım demektir. Rabbim her daim bizi koruması altında bulundursun.